Aziz milletimizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Çalışanlarımızı açlık sınırının altında ezdirmeyeceğiz, enflasyon canavarına kurban etmeyeceğiz diyerek bir aylık müzakere sürecini başlatan AK Parti ve MHP koalisyon hükümetinin Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Sayın Selçuk, asgari ücreti 2324 lira olarak açıklayınca milyonlarca emekçimiz büyük hayal kırıklığına uğradı ve hükümet yetkililerinin söylediklerinin tam tersine asgari ücretin emekçinin lehine değil, işverenlerin çıkarları doğrultusunda açlığa terk ücreti olarak belirlendiği maalesef ortaya çıktı. Meydana gelen büyük hayal kırıklığını ve yüksek sesli itirazları duyan Sayın Cumhurbaşkanımız, hele bir önümüze gelsin, biz de gereğini yapar, eksiği tamamlar, bu yanlışı düzeltiriz demişti. Cumhur'un başından gelen bu açıklama emekçilerin tekrar umutlanmasına sebep oldu ve ifade edilen jestin ilanı için geri sayım başladı. Milletimiz havalimanlarının en büyüğünü, tünellerin en büyüğünü, adliyelerin, okulların en büyüğünü yapan Sayın Cumhurbaşkanımızın jesti de ona göre olur diye bekledi ve bu yapılacak jestle emekçilerin rahat bir nefes alabileceklerini hayal etmeye başladı. Bu jestin açıklanacağı gün geldi çattı ve MHP AK Parti koalisyon hükümetinin eksiğini tamamlayacak, hatasını düzeltecek olan Cumhurbaşkanımızın büyük jesti açıklandı. Keşke jest sözü verilmeseydi. Keşke emekçilerimiz boşuna hayal kurmasalardı. Milletin gözünde yüce bir dağ olan Cumhurbaşkanlığı makamı asgari ücretliye aylık olarak tam tamına 300 gram Antep fıstığı vererek milyonlarca insanımızı maalesef ki hayal kırıklığına uğrattı. Bizler bu noktada Sayın Cumhurbaşkanımızın çaresizliğine mi yoksa milletin mağduriyetine mi üzülelim, gerçekten de şaşırmış durumdayız. Bu son yaşananlardan sonra anlaşıldı ki Sayın Erdoğan gerçekten de yalnız kalmış durumdadır. Bu nasıl bir siyaset anlayışı? Bu nasıl bir ekip ruhu? Bunlar nasıl ekonomi kurmayları ki Cumhur'un başını Cumhur'un karşısında bu kadar mahcup duruma düşürebiliyor? Milli Görüş'ün ikinci 40 yıl yolculuğunu başlattığımız gün söyledik ve şimdi tekrar söylüyoruz. Milletimizin, ülkemizin ve Türkiye siyasetinin milli görüş ruhuna, yeniden Refah Partisi'ne her zamankinden çok daha fazla ihtiyacı var. Ömerler Ocağı, aziz milletimizin tek kurtuluş kapısı olan milli görüş iktidarına az kaldı. Bizim iktidarımızda baba yiğitliği, fedakarlığı emekçiden veya işverenden, özel sektörden beklemeyeceğiz. Biz yeniden Refah iktidarında hükümet olarak kendimiz baba yiğitlik yapacağız. Asgari ücrete ilk senemizde %50, sonraki senelerde de mutlaka gerçek enflasyon oranının üzerinde zam yapacağız. Asgari ücretten vergi almayarak hem işverenin hem de işçinin yüzünü güldüreceğiz.
Bu atılacak adımların maliyetini de borçla, zamla, vergiyle değil, milli kaynak paketlerimizle karşılayacağız. Biz yeniden Refah olarak önce millet diyeceğiz ve bu ülkede başka kesimleri de mağdur etmeden ezilen milyonların, ezilen emekçilerimizin derdine gerçekten derman olacağız.
ალსნაპოტი ჩამოქონდა ალვის ჩამონათალი ადექნა ფოტომი აბე საყვარელი შემონათვალი ანინანანი ნინაო თანინანინა ნინაო ანინანანი ნინაო თანინანინა. ალსნაპოტი ჩამოქონდა ალვის.